Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, bir müşterimizin talebi üzerine e, lokum, kabak lokumlukların ölçüsü hakkında bilgi aktarmak adına bir video çekmiştim. Kendisine bunu sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü sizden de çok soru geliyor bu yönde. Ee, ürünlerin tamamının satışı Instagram Hobi Toptancısı hesabımızda kokulu taşa dair ne varsa her şeyin satışı var. Aynı zamanda ürün alımı sonrasında danışmanlık hizmeti de sağlıyoruz WhatsApp hattımız üzerinden. Ee, şimdi videoya geçelim dilerseniz.
İlk adım olarak kalıbımı sudan geçirdim. Şimdi içerisine taş tozumu koyacağım. Ee, pembe taş tozum var. Az varmış. Tam ölçü vermek adına kaşıkla ölçeceğim hemen. Dolu dolu birinci kaşığı koyuyorum. Dolu dolu ikinci kaşığım. Şimdi ılık suyumu ekleyeceğim içine. Tamamen göz kararı ekliyorum. Kıvama göre hareket edeceğim. Karışımımı karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Bu kıvam oldukça sulu oldu. Yani suyunu fazla koydum. Biraz daha taş tozu ekleyeceğim. Dibindekini de döktüm. Yarım kaşık daha ekledim içine. İki buçuk kaşık koymuş oldum. Kıvam bu şu an için. Biraz daha ister aslında taş tozu ama başka taş tozum kalmadığı için koyamıyorum. Ama siz kaşık ucuyla, yani yarım kaşığı biraz daha fazla tutabilirsiniz. üç çeyrek kaşık gibi. Bunu iyice homojen hale getirdim. Kıvamımız ortalama bu şekilde olacak. Bunun çok az daha koyusu, yani şu kaşığın şu kadar ucuyla daha koyduğunuzu düşünün. Kıvam bu şekilde. Şimdi bismillah dökümünü yapacağım hemen. üç aşamada yapıyorum. Aslında kıvamı da iyi gibi. Gene de siz isterseniz koyarsınız. Tam olarak taşırmıyorum. Hafif kenarlarda boşluk kalıyor. Sonrasında herhangi bir alkolle, kolonyayla hava kabarcıklarını atmış oluyorum. Kalanını da kapağıma döküyorum.
Yani iki kaşık yapıp suyunu az koymuş olsaydım yetecekmiş. Şu kadar da kaldı. Bunu da ziyan etmeyip başka bir kalıbıma dökeceğim. E, çünkü bunu kalırsa çöp olur. Soğuma gerçekleşmiş olmuş ürünümüz. Şimdi kalıptan çıkartıyorum. Çok esnek olduğu için de çabucak çıkıyor. Bu bu şekilde. Şimdi bunu çıkartacağım. Bu da tamam. Gayet güzel oldu. Sıkıntı yok hiç hacmiyle alakalı. Bir gün beklettikten sonra boyama işlemini yapıyoruz. Bu şekilde. Kalan taş tozlarımı da bunları dökmüştüm. Boyanın yapılış hali de zaten YouTube kanalımda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Lokumluğumuz beş santim bu şekilde iç hacmi. Hatta şöyle göstereyim size hemen. Şöyle bir lokum içine sığıyor. Yani kahve yanı sunumluk için boyut ideal.
Görmüş olduğunuz videoda yapım aşamaları mevcut. Yalnız boyama aşamasını e, çekimini sağlamamıştık. O da sayfamda, YouTube kanalımda mevcut. Aşağıya linkini ekleyeceğim. Oradan izleyip e, daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler dilerim.